Selamlar, teşekkürler. Nedir konunuz Sayın Albert?
Şimdi arka kayıt almıyorsun değil mi bak?
Yok yok.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben burada
Sen al yine de al.
Mükrakker hoş geldin.
198 yaşında bir insanım.
Yüz kaç?
98.
Ya sen daha geçen aylarda konuştuk 160 yaşında. Ne çabuk 198 oldu.
Ya kayıtları var arkadaşlar, ben 198 yaşındayım dedim hep.
Ha?
Arkadaşlar ben bugüne kadar hep kadınlardan hoşlandım. 16 sene evvel ben Ajdar Anık'ı gördüm. Ve kendisine hala aşığım. Kendisi için pasif bile olurum.
Bu bu mikro,
Kendisi için ne?
Pasif bile olurum, pasif.
bu bu, bu mikrofonu yiyor starım, fazla yaklaşma.
Aa,
Anladım.
Ajdar Bey.
Yaklaş, biraz daha yaklaş.
Yeter yeter bu kadar dur. Yeter.
Ajdar Einstein diyor ki ben Ajdar'a domalmak istiyorum. O da büyük.